Asgari ücrete Simge Hanım zam gelmez. Çünkü hükümet geçen yıl ve bu yıl şöyle bir şey yapıyor. Diyor ki biz Ocak'ta zaten yüksek bir e, zam yapıyoruz. Enflasyonun üzerinde zam yapıyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorlar. bir bir iki bin yirmi beşte yüzde otuzluk bir artış yapıldı. Onlar diyorlar ki bakın ilk üç ayda enflasyon kaç? yüzde on. Hala yüzde yirmi biz size fazla vermişiz. Yıl sonunda ya da diyelim ki mesela dokuzuncu ay gelsin, ekstra bir durum olsun, enflasyon yüzde otuz bir çıksın. Ha, bu durumda yüzde otuz verildi ama bakın yüzde otuz bir oldu enflasyon deyip talep edilirse hükümet belki bunun karşılığında bir miktar artış yapabilir. Ama Türkiye'de TÜİK'in oranları, açıklayacağı oranlar da az çok belli olduğu için böyle bir durum söz konusu olmaz. Yıl sonu hükümet yüzde yirmi sekiz civarında enflasyon açıklar, belki yüzde yirmi beş civarında enflasyon açıklar ve sonunda şunu söyler. Bakın biz size yüzde otuzluk bir artış yaptık yılbaşında. O yılın enflasyonu da yüzde otuzun altında çıktı. Biz zaten size enflasyon üzerine bir artış yaptık derler. Temmuz ayında asgari ücrete ben zam yapılmayacağını düşünüyorum ama ya bu rakamlarla da insanlar, biraz önce anlattık, geçimini sağlamakta gerçekten çok çok zor bir dönem yaşayacak.
Maalesef öyle. Yani, e, sabit ücretli için, e, asgari ücretli için, e, hayat gerçekten zor. E, şu boykot, e, döneminde bakanlar alışverişe çıktı ya Özgür Bey. O dönemde, e, X'te komik paylaşımlar yapanlar vardı hakikaten. E, bakanlar da en azından etiketleri gördü minvalinde. Yorum yapanlar oldu. Gerçekten bazılarının suratında çünkü bir şaşkınlık ifadesi şöyle saliselerle okundu. E, ciddi bir hayat pahalılığı sorunumuz var çünkü ve, e, Buyurun.
Ama orada da yine milletin ekonomik olarak ne sıkıntısı var?
Hı hı.
Şu e, ihtiyaç olan gıda, ihtiyaç olan temizlik, onun, onlara bakılmadı. Hulusi Akar, Sayın Akar e, pastırmanın tadına baktı.
Hı hı. Hı hı.
Ya onların hepsi göstermelik, güzel iki fotoğraf karesi, lüks milyonluk arabasına dönüp binip geri döndüler. Yani olay bundan ibaret. Şu anda en düşük emekli aylığı olan on dört bin dört yüz altmış dokuz lirayı on altı bin beş yüz lira, belki on yedi bin liraya çıkartabilirler. Benim tahminim Temmuz ayında en düşük emekli aylığının on altı bin beş yüz lira olacağı yönünde.
Hı hı.
Dediğim gibi on yedi bin lira da olabilir.
Hı hı.
Ama en az minimum seviyede en düşük aylığın seyyanen artışla yirmi yedi bin liralara, otuz bin lira gibi rakamlara çekilmesi gerekiyor. Bir miktar seyyanen bir artış yapılması gerekiyor. Sadece en düşük emekli aylığına değil tabii. yirmi beş bin lira alan, otuz bin lira alan, kırk bin lira alan da ona göre primler ödemiş.
Hı hı.
Biraz sonra bu primlerle ilgili de bilgi vereceğim. Ee, Hiç kimse bedavaya hiçbir şey istemiyor. Çalışırken nasıl vergi ödüyoruz, sigorta primi ödüyoruz, kaç lira ödüyoruz? Bunun üstünden bu alınan emekli aylıklarını değerlendireceğiz. Şunu söyleyenler var. E kardeşim şükredin. E zaten devlet veriyor, en azından veriyor. Bakın az da olsa on dört bin dört yüz altmış dokuz liranızı alıyorsunuz. Devlet de olsa daha fazla verir. Demek ki yok ki vermiyor. Şimdi yok ki vermiyor diye bir açıklaması olamaz. Sadece planlaması, programlaması ve e, kendisinin öncelikleri neyse hükümetin bu konuda çalışmalar yapar. Önceliği vatandaş mı değil mi? Bu böyle değilse bakın sadece Türkiye'de olan bir şey değil ki. Dünyada da bu böyledir. Hükümetin politikaları halkın yararına, zararına halk tercihini yapar. Kendisi için olumlu görmüyorsa seçime gider, erken seçime gider, hükümetler gider. Bizim şöyle bir şey oldu. AK Parti hükümet değil devlet gibi görüyor şu an kendini. AK Parti giderse devlet yıkılır gibi bir saçma sapan böyle bir mantıkla şu anda hareket ediyorlar. Bu nedenle hem işler kötü gidiyor, alım gücü düşüyor, insanların geliri azalıyor. E, geliri arttırın denildiği zaman e kardeşim para mı var? Para varsa zaten veririz. Öyleyse bu kadar vergi neden ödeniyor? E, hem işçi hem işveren, esnaf elinden geleni yapıp vergi ödüyor. Devlet enflasyonla gelirini arttırmaya devam ederken halkın ödediği vergiler, sigorta primleri bunlar sanki yokmuş gibi. Sanki devletin hiç geliri yok. E, kıt kanaat bir şey ödemeye çalışıyormuş gibi gözüküyor ama devletin gelirleri de var. Sigorta prim gelirleri var, vergi gelirleri var, bir ton geliri var. Bu gelirleriyle de insanların hayat standartlarını iyileştirmesi gerekiyor. Yani şu anda bak, baktığımız zaman ülkenin büyük bir kısmı emekli aylıklarıyla kirasını ödeyemeyecek durumda. Şu anda emekli aylıklarıyla kira ödenmez. Açlık sınırı yirmi üç bin altı yüz on beş lira, yoksulluk sınırı seksen altı bin lira. İstanbul'da seksen küsür bin lira olarak dört kişilik bir ailenin yaşamını sürdürmesi için gerekli olan yaşam maliyeti açıklandı.
Yaşama bedeli.
Ama bırakın bu yaşam maliyetini, asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira, asgari ücret ve emekli aylıklarının neredeyse yüzde yetmişi açlık sınırının altında kaldı. Yani bu işe bir dokunuş gerekiyor. Birilerinin bu işe dokunması gerekecek.
Şu son gönderdiğim grafiği sevgili Mertcan bir ekrana verebilir miyiz? Kıyaslamasını asgari ücretin. Aslında nasıl fakirleştiğimizi bence çarpıcı biçimde anlatıyor. Tabii o zaman milyon, e, vardı, altı sıfır vardı Türk lirasında. iki bin iki yılında, e, Üç buçuk asgari ücret ediyordu, e, beş yüz euro. Aradan geçen yirmi üç yılda bir asgari ücret ediyor beş yüz euro. Yani aslında iki buçuk asgari ücreti bu yirmi üç yılda asgari ücretliler euro karşısında kaybettiler. Döviz karşısında kabaca diyelim kaybettiler. Neden döviz karşısında kaybetmemiz önemli? Çünkü kullandığımız en basit elektrikten doğalgaza kadar, petrole kadar ve petrol olduğu için de günlük hayatta tükettiğimiz gıdadan kıyafete her şey dövize endeksli. Dolayısıyla, e, yani bize ne dolardan, bize ne eurodan deme lüksümüz yok aslında. E, iki buçuk asgari ücreti, asgari ücretli geride bıraktığımız yirmi üç sene içerisinde kaybetti. Hani benim iki buçuk asgari ücretim deseler yeridir. Değil mi Özgür Bey? Bu kıyası biraz konuşalım mı?
Altın, altın hesabıyla daha da fazla, peynir hesabıyla daha da fazla, zeytin hesabıyla daha fazla, kira hesabıyla daha da fazla.
Önce çarpıcı. Evet, doğru. Et hesabıyla.
Şimdi bakın Simge Hanım, şu anda Türkiye'de asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira, brüt yirmi altı bin liradır. Bunun yedi buçuk katı tavandır. Brüt yüz doksan beş bin lira. En yüksek brüt rakamla çalışan bir kişi yüz otuz dokuz bin lira maaşla başlıyor. Ocak ayında iki bin yirmi beş başladığı zaman yüz otuz dokuz bin lira maaşını aldı. Bu yüz otuz dokuz bin lirayı sadece bir ay alabiliyor. İkinci ay geldiğinde, Şubat ayı geldiği zaman vergi dilimlerinden dolayı yüz otuz bir bin liraya düşüyor maaşı. yüz otuz bir bin lirayı da bir ay alıyor. Mart ayı geldiğinde yüz on dokuz bin liraya düşüyor kendisinin maaşı. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ve Temmuz ayına kadar yüz on dokuz bin liraya alıyor. Ağustos ayı geldiğinde yüz dokuz bin liraya düşüyor maaşı. Onu da bir ay alıyor. Eylül ayında yüz altı bin lira. Sonra yüz altı bin lira alıyor. yüz otuz dokuz bin lirayla başlıyor. yüz altı bin lira. Bugün yüz otuz dokuz bin lira sonra yüz altı bin liraya düşen aylıkla çalışan bir kişi için toplam işverene maliyeti hem sigorta primi, işçiden kesilen, işverenden kesilen sigorta primleri, vergiler ve maaşlarla beraber bakın yüz otuz dokuz bin lira alıp Ocak ayında yüz altı bin lira alan bir kişi için toplamda maliyet iki yüz yirmi dokuz bin lira. Yani Ocak ayında doksan bin lira, yıl sonuna doğru bir kişiden dolayı yüz yirmi üç bin üç yüz elli beş lira sigorta primi ve vergi ödeniyor. Şimdi yüz yirmi üç bin lira sigorta primi ve vergi ödeyen bir kişi toplamda yirmi beş yıl sonunda bugünkü rakamlara göre devlete otuz altı milyon dokuz yüz bin lira para vermiş oluyor. Hem işçi hem işveren otuz altı milyon dokuz yüz bin lira. Bunu bir kenara yazalım. otuz altı milyon dokuz yüz bin lira. Bu kişi emekli olduğu zaman da seksen bin lira alıyor.
En yüksek rakamlarla konuşuyorum. Hep en alt rakamlarla konuşmayalım Türkiye'de. Yüzde bir de olsa en üstte alanlar var. En üsttekilerin bile durumunun ne kadar kötü olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi yüz otuz altı milyon dokuz yüz bin lira yüzde kırkla bankaya faize koysan, buradan yüzde on beş stopaj kesilse aylık bu kişinin bir milyon lira faiz alması gerekir. Yani bu kişi hiç sigorta primi ve vergiyi devlete yatırmayıp bu parasını toplasa aylık bir milyon kırk beş bin lira stopaj sonrası getirisi olacak, artı otuz altı milyon ana para da cebinde olacak. Şimdi otuz altı milyonun tamamı devlette. Devlet bu kişiye seksen bin lira veriyor ve diyor ki olsa daha fazla veririm. Zaten sen bana ne verdin ki ne istiyorsun?
Ki.
Vermiş mi peki? Vermemiş mi? Bu rakamı hiçbir yerde hiç kimsenin dile getirmediği rakamlardır. Hiç konuşulmamıştı.
Doğru.
Bu ilk defa, ilk defa ben kendi YouTube'umda da bunları çok fazla konuşmamıştım. Sizin programınız için hazırladım. otuz altı milyon dokuz yüz bin en yüksek asgari ücretin yedi buçuk katıyla çalışan bir kişinin yirmi beş yıl boyunca bugünkü rakamlardan devlete ödediği para bu. Devlet de bu kişiye seksen bin lira emekli aylığı veriyor. Ve o seksen bin lirayı alanların oranı da yüzde bir falan Türkiye'de.
Tabii tabii çok çok az.
Şimdi